Merhaba Tevegamers takipçileri. İzleyici gözüyle Sivasspor, Alanyaspor'un kendi çıkarttığım notlarla yorumlarını, ilginç noktalarını, beğendiğim, beğenmediğim oyuncularını şimdi sizlere 3-4 dakikalık bir video içerisinde bahsedeceğim. Neden böyle bir video içeriğine başladım? Futbolu izlemeyi çok seviyorum ve bunu bir etkinlik haline getirmek istedim. İlk olarak Rizespor Fenerbahçe maçında yapmıştım. Şimdi de ikinci olarak Sivasspor Alanyaspor maçında yapıyorum. Aslında maçı hemen izlerken ben bu notları çıkarttım. Bir türlü fırsatım olmadı. Yani bu köşe yazısı gibi yazdım. Konuşacaklarımı çoktan yazdım, belirledim ama bir türlü bilgisayarın başına gelip de bunlardan bahsetme şansım olmadı. O yüzden de bugüne sarktı. Hemen Sivas'la başlayalım. Sivas geçen seneki Sivas değil. Geçen sene sezon ortası, o başı ve ortasındaki Sivas değil. Sivas geçen sene bıraktığı yerdeki Sivas. Kötü bıraktı, kötü devam ediyor. Hiçbir adım dahi ilerlemiş olarak görmedim Sivas'ı. Kenardaki teknik ekibi Rıza Çalımbay yani biraz daha kenarda sinirlenmesi, zıplaması, yuvarlanması gerekiyor. Yani oradan bir mesajı göndermesi gerekiyor oyuncularına. Bana göre pasif kaldı. Çok moralsiz gördüm yani ben. Yaptıkları transferler çok, yani ilk maçta tabii ki değerlendirmek, eleştirmek biraz hainlik olur ilk maç için. Ama benim ilk maçtan dikkatimi çeken oyuncular Erdoğan Yeşilyurt çok istekliydi. Bir şeyler yapmaya çalıştı Sivas'ın sağ kanadında. Max Gradel yine bir şeyler yapmaya çalıştı ama kesinlikle bir plan çerçevesinde değil. Doğaçlama, attığı çalımlar doğaçlama, attığı paslar doğaçlama. Felix kumaşı iyi, beğendim ama Alanya'nın yardımlaşması karşısında, Alanya'nın hazırlığı karşısında görünmedi. Biraz daha ihtiyacı var Felix'in ama Felix Sivasspor'a katkı yapacağını düşünüyorum. Hiç beğenmediğim oyuncuya geleyim Sivas'ta. Ninga diye bir topçu almışlar. Hiç beğenmedim. Çok kötü. Yani ilk hafta özelinde söylüyorum. Yaptığı hareketler çok kötü. Futbol bir takım oyunudur. Yani topu alıyor bir kişi, iki kişi, üç kişi çalım atıyor, topu kaybediyor. Saçma sapan çalımlar atıp oyunu yavaşlatıyor. Futbol artık hızlı oynanan bir oyun. 3-4 saniye ayağında topu tuttuğunda zaten pozisyon almış oluyor savunma sana karşı. Yani kontra atak olmasa bile sen set hücumu dahi yapsan ayağında 2-3 saniye topu tuttuğunda zaten artık savunma seni izlemiş, nereye pası atacağını kavramış oluyor. Ve Ninga ilk hafta özelinde en berbat gördüğüm oyuncuydu.
Sivas'ın bir tane iyi oyuncusu vardı. Ve o da savunmadaki Samba Kamara'ydı. Elinden geleni yapmaya çalıştı bu adam. Tabi stoperler orta saha ve ileri uç bir iş yapmazsa stoperler ne yapsın garibanlar, stoper ve kaleciler. Gelelim Alanya'ya. Alanya gerçekten çok çok iyi hazırlanmış. Teknik direktör ve ekibini kaybettiğinde açıkçası benim kafamda bir soru işareti olmuştu geçen sene, yani kaybedince Erol Hoca'yı acaba düşüş yaşarlar mı dedim. İlk hafta özelinde oldukça hazır göründüler. Bir de bu Alanya'da transfer işlerini kim yapıyorsa gerçekten helal olsun. Tebrik ediyorum. Alanya'nın bütçesi olsun. Alanya bu yönetimiyle şımarmazsa, aynı zihniyette ilerlerse gerçekten kafaya oynayabilecek, ileri ileri demeyeyim de üst sıraları zorlayabilecek bir takım bence olur. Adamlar nerelerden nerelerden bu adamları bir şekilde getiriyorlar. Ya iyi bir paraya satıyorlar ya da etinden, sütünden, yününden faydalanıyorlar. Helal olsun. Gerçekten bu işin başında kim varsa tebrik etmek lazım. Oyun anlamında Alanya çok iyi yardımlaştı. Alanları çok iyi kapattı. Özellikle takımın sağ kanadı Efecan'ın ve Juan Fran'ın olduğu bölge. Yani top oynatmadı Sivas'a. Kesinlikle top oynatmadı. Dikkatimi çeken oyuncular, Alanya'daki dikkatimi çeken oyuncular, ben Beşiktaş formasıyla ilk izlediğimden beri Fatih Aksoy'u orta sahada beğeniyorum. Geçen sene Sivas'ta da beğeniyordum. Bu sene Alanya'daki ilk maçında da ben Fatih Aksoy'u beğendim. Standardı olan bir oyuncu, iyi bir hocayla sıçrama yapabileceğini düşünüyorum. Özel bir görevle, futbol içerisindeki ona verilebilecek özel bir görevle oldukça iyi işler yapabileceğini düşünüyorum. Gerçekten kumaşı kaliteli bir topçu. Maçın en iyisi Davidson. Alanya'nın yine yeni transferi sol kanattaki. Zaten golü de attı. Çalım atıyor, dribbling atıyor, şut atıyor, pas atıyor. Adam ilk maç için konuştuğumdan dolayı söylüyorum. Tabii ki belki ilerleyen zamanlarda saçma sapan hareketleri olabilir. Bu video, bu yorumlar sadece maç maç. Salih Uçan'ı beğendim. İlk 45 dakika oldukça iyiydi. İkinci 45 dakikayı çıkartamıyor. Kesinlikle özel bir yükleme yapılması lazım Salih'e. Bizim kendi memleketimizin oyuncusu. Ben Salih'i daha iyi yerlerde görmeyi çok isterim. Yerli oyuncumuz. Zavellas ve Efecan her zamanki gibi yine tam performansıyla elinden geldiğince oynayan topçular.
Yine Alanya'nın sağ beki Juan Fran'ı beğendim. Bir de Alanya'nın forveti aslında maçta çok görünmedi gibi bir şey oldu. Arkaya koşular yapıyor. Orta sahaya stoperleri çekiyor. Sağ kanada gidip pas alıyor. Sol kanada gelip pas alıyor. Barreiro, bence Barreiro da Alanya'ya çok katkı yapacak gibi. Yani hatta ben Barreiro'dan şöyle de bir umudum var. Şubat'ta belki başka takımların radarına girip transfer olabilir. Davidson ve Barreiro'da böyle bir izlenimde aldım yani. Alanya'yı bir basamak olarak kullanıp daha üst takımlara göz diken topçular gibi geldi bana. Sivas genelde sol taraftan, yani Alanya'nın sağından atak yapmaya çalıştı ki bu da çok büyük yanlıştı. Çünkü Alanya'nın sağ kanadı çok güçlü. Juan Fran ve Efecan, yani gerçekten adamda nasıl bir ciğer varsa gidiyor, geliyor, gidiyor, geliyor. Dakika kaç olmuş, hocası çıkarttı yorulduğunu düşünerek. Ona bile diyor ki hocam ben iyiydim, keşke çıkartmasaydın gibisinden bir şey söyledi. Yani dudağından onu ben okuyabildim. Alanya'yı la bitireceğim son cümleyle. Önümüzdeki hafta Alanya'nın neler yapacağını gerçekten merak ediyorum. İlk hafta üzerinde Sivas sınıfta kaldı. Alanya çok güzel, net bir galibiyetle 3 puanla başladı. İki takımı da tebrik ediyorum. İnşallah daha iyi futbol izletirler bizlere bu iki takım. Beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Yorumlarınızı, eleştirilerinizi lütfen küfürsüz eleştiriler olursa da memnun kalırım. Yorum altına yazarsanız Discord'dan da bu tarz şeyleri güzel tatlı bir tartışma ortamında konuşup eğlenebiliriz dostlarım. Hoşça kalın.